Bakayım anneciğim. Hadi bir tane. Bir daha yap.
Al oğlum.
Hadi. Hadi yap anneciğim.
Aa, aa.
Hadi güzel kızım.
Dur yapacağım.
Dur abla yapsın bak, üflesin abla anneciğim. Anne abla üflesin oğlum. Oğlum bir dakika.
Aa.
Dökülmesin lütfen. Hadi üfle oğlum, üfle üfle. Sen üfle anneciğim. Bak baloncuk. Hadi gel bu tarafı kızım. Bebeğim gel bu tarafa anneciğim. Hadi yap, üfle bakayım. Şurada yap. Hadi. Evet, benim kızım okuldan geldi. Üfle anneciğim. Ben de ona çok güzel baloncuk aldım.
Bakın. Bakın suluğuma.
Tamam. Göster anneciğim. Al bu tarafa geç bir tane. Şöyle bu Ayşe Melek'in çocuklar. Bu da paşamız.
Gitme sakın zararlı.
Hii, Allah! Döktü, sakın sakın dökmesin. Dökmesin. Ver ver.
Yamuzu da.
Eyvah. Ver bana.
<laughs> Eyvah.
Bana ver. Bana.
Ya.
Bunu alıyor. <laughs> Ne yapıyorsun çocuğa? Sakın yap. Şş, yapma bir de annem, günah annem, yapma. Sakın Ayşe Melek. Sakın. Bir daha yaparsan oyuncağını alırım. Sakın, sakın dokunmuyorsun çocuğa. Sakın. Normalde böyle şeyler yapmazdı. Niye yaptın Ayşe Melek?
Eyvah.
Sanırım. Tamam, tamam. Dur alacağım şimdi ben. Alacağım şimdi, dur. Bırak, bırak. <laughs> Nasıl sinirleniyor. <laughs> Sakın niye? Ay bu kızın bu hareketlerine ben ne yapacağım? O zaman bu daha, bir daha buna hiç oyuncak almıyoruz arkadaşlar. Hiç. Kardeşine vurduğun için özür dilersen vereceğim. Özür dile. Özür dilersen vereceğim. Özür dile. Yoksa bir de hiç vermem. Atarım. Özür dile. Özür dile. Özür diler misin? Kardeşinden özür diler misin anneciğim? Vermeyeceğim bak, kapatırım videoyu, vermem.